Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Herkese selamlar arkadaşlar. Karmaşık kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Son videomdan sonra yeni bir video çekmeyi düş-, kar-, şey yaptım, düşündüm. Ve yanımda Veysel dayımız var, Ferhat dayımız var ve Deniz dayımız var. Hoş geldiniz dayılar. Ağlıyorum oğlum şu an, hoş buldum desenize.
Hoş bulduk.
<laughs> Ay kral ya.
Hoş bulduk Mehmet'im, hoş bulduk.
<laughs> Evet arkadaşlar, Livik'le güzel bir maç atacağız. Neyse biz aşağı inip loot yaptığımızda görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Hop hop hop. Bir Uzi bir scar buldum kanka. Adam geldi mi Deniz, baktın mı?
Evet. Bir kişi var bence galiba.
Gelen olmadı.
A ay hop. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar.
Hı hı. O ne? Kim sıkmadı?
Deniz senin oradan silah sesi geliyor, ölme ha. Geliyorum. Burada adam var. Aa kimmiş? Aa Deniz'miş.
Yok amma.
Ne geziyorsun sen burada? Ne geziyorsun?
Siktir git lan.
La siktir git. <laughs>
Dedi <laughs> nasıl kaçtı lan?
Ne bekliyorsun? <laughs> Oturayım keyif mi çatayım? Bomba atıyorsun şerefsiz. Bu arada ayak sesi var. Siz ayak sesi almıyorsunuz mu lan? Ay ananı.
Ölmedi şerefsiz.
Bomba. Aldım aldım.
Erkin at.
Ölür müyüm oğlum? Benim elli tane canım var.
Ay, ay. Adam yok ya.
Veysel abi gel gel, bizden uzak oynama, yakın oynayalım. Ferhat sen de gel.
Mehmet gel gel adam var Mehmet.
Dur dur, kastı zaten adam var.
Yön verin.
Burada burada.
Enemies ahead!
Oğlum nereye işaretledim lan ben? Nerede kanka adam?
Ha.
Marked a location.
Ya o Tokiler var ya hani bir önceki el öldüğümüz yere.
Hmm, çok iyi hatırlıyorum. Adam içimizden geçtiydi.
Hatırladım.
Bu arada M dört bulamadım la. Dur adam mı var? Bir dakika.
Tokiler dolu.
Birisi Toki'den drop'a doğru bakıyor gibi. Deniz keşke sıkmasaydın be gülüm.
Watch out!
Toki'de mi kanka?
Evet, duruyordu.
Toki'de mi?
Bak, e, Toki'nin en alt katı.
Toki'nin en alt katı. Bu adamda bu adamda sağlam loot var, ona göre oynayalım.
Toki'nin pembiş elbiseymiş. Adam adam. Tam da
Şa
Marked a location.
gördüm gördüm.
Yedi benden damdaki iki tane.
Gösterse benden de yiyecek ya.
ben de...
Ha adamsın. Basalım gelin basalım. Denizin kilini çaldılar.
Kim çaldı lan? Ey ya.
Aldılar geçmiş olsun.
Ben dedim bak nereden anladım? Anlarız biz oyuncuyuz. Bir de bunu deyip ölmem yok mu? Müthiş olur. Arkadan da silah sesi var.
Adamlar burada, adamlar burada.
Info.
Kan direkt Toki'de, direkt Toki'de, hiç buraya infolama. Üçüncü katta, üçüncü katta bir tanesi.
Üçüncü kat annem Mehmet.
Bak üçüncü katta gördün mü?
Hı.
Ölmeyin ha gençler. Çatıdalar.
Bu niye bana?
Üç, ikinci mi üçüncü katta bir tanesi. Arkadan yemeyelim bak.
Arkanız ara. Ahmet.
Var var.
Biliyorum biliyorum. Nerede?
Enemies ahead!
Bomba attı. Ananı.
Bomba atıyor.
Oğlum Allah'tan Allah'tan var ya bombaya.
La oğlum bu la, la kafayı niye ölmüyorsun ya?
Yanıyorlar onlar. Kilin geldi mi bana söylesene abi.
Sanki gelmedi daha.
Yandı ama gelmesi lazım.
Aldırmıştır büyük ihtimal.
Altımızda adam var. Bir dakika. Altımızda adam var.
Soğuktur büyük ihtimal. Tamam.
Toki'deki üstten size sıkıyor. Arkadan bana atıyorlar. Abi ben ortalık aldım ama.
Geri geri ben.
Bir, birisi benimle gelsin, arkaya oynayak.
Ahmet nereye gidiyor? Ahmet orada adam sen gör.
Arkalı oynuyorum kanka.
Gel gel.
Ahmet orada adam sen gör.
Yok yok görmez beni. Buradan yok bekle.
İsleyelim mi?
Sisteme sakın yerimizi belli edersin. Bak taşın orada bir tanesi, bekle.
Bir şey olmaz, gel basalım.
Yok abi yok, basmayalım, ölürüz. Onlar bize doğru gelecek zaten, alan bizde. Koş abi koş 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 koş. Helal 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 helal. Bas abi, buraya bas, buraya bas. Bas abi şuraya. Buraya bas. Birisi benimle gelsin. Adam burada.
Bitirdi ama onu.
Bir kişi daha var burada.
Burada burada karşında gel.
Tamam, on numara. Sağdan, sağdakilere dikkat edin. Sağdakilere dikkat edin.
Ya beni bayılttılar. Neyse şu alandan çıkayım.
Kanka sen gel alandan çık, biz seni alalım ya.
Aynen aynen.
Pek ama az kaldı.
Alan çok şey, hemen gitmemiz lazım. Gidin kaldırın abi alanı.
O çatıdaki sıktığım atladı aşağı, aldınız mı?
Hı hı.
Tamam. O çok iyi benden.
Abi sağa dikkat edin, sağa dikkat edin. Sağ atıyor, sağ atıyor, sağ atıyor, sağ atıyor. Durma abi, durma, durma.
Abo.
Tamam gördüm. Sıyırdı.
Enerji yok, enerji toplamalıyız ya.
Önü kaç?
Adam taşın orada.
Enemies ahead!
İşaret ver.
Verdim kanka. Göstermiyor.
Berip.
Şu an üç, muhtemelen üçlü takım var. Bir de biz varız. Bu arada arkadaşlar koş abi, alana koş, alana koş,
Şey var mı sizlere içecek?
Yalnız alana, alana girmemiz lazım.
alana, alana koş. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Yani bir like'ınızı da eksiltmeyin. Şuradan bir like atın, müthiş olur. Solda drop var. Muhtemelen soldaki ekip sola gitmiş olabilir.
Marked a location.
Karşımızda da adam olabilir. Burada durmamız çok kötü olur ya. Sollu gidelim. Gelin gelin sollu gidelim. Sağa doğru gitmemiz hata olur. Bekle şuradaki kiti alayım ben. Neyse aldı.
Ben veririm sana.
Sıkıntı yok, buldum dayı. Solumuzdakilere dikkatli bir şekilde oynayalım. Arkayı temize alalım. Alanı bu tarafı verdi.
Bana enerji içeceği lazım ya. Bir kit.
Gel atarız dayı, bir dakika. Bir dakika abi. Şu an ben ben ilerliyorum.
Alana gelin, ben alana gidiyorum şu an.
Birisi bana gelsin. Birisi bana yardıma gelsin.
Geldim.
Sol serbest gibi duruyor. Alana gitmemiz lazım buradan. Ama nasıl gidelim? Evde adam olabilir. Eve dikkat.
Gel gel.
Bence o adamlar Payinland'da diye düşünüyorum. Deniz çok uzaktasın. Deniz bize yaklaş. Ferhat düz devam et, alana alana girek, alana.
Tamam.
Önce alanı ortalayalım ya.
Abicim dikkat edin, dört kişi var yani. üçe bir oynuyoruz yani şu an dörde dört oynuyoruz ama üç yani bir ta iki takım oynuyoruz, ona göre oynayın.
Bana sıkıyorlar.
Sol
Karşımdalar.
bir dakika, ne taraf? Tam yön yön belirt.
Oo, ben de yedim.
Karşımda.
Dur bakayım. O değil de sağımız kötü.
Görüş açım hiç yok ama.
Gördüm.
Tamam gördüm.
Ama alana girmemiz lazım. Nerede?
Sıyırdı.
Body yedi.
Of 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 abi bu vuruş neydi lan böyle? Gençler bunu kesin YouTube'a atıyorum. Müthiş bir vuruş attım.
Abi alana girin alana.
Sağlı oynayın. Sağlı sağlı adamlar sağlı olabilir. Sağlı oynayalım o yüzden. Deniz sen benimle gel. Bir kişi, bir kişi daha bize gelsin. Şu an yedi var. Ay adam, korktum lan. A- ağacı adam zannettim amına.
Karşıya geçmemiz lazım ama.
Adam adam gördüm.
Nerede?
Yön ver.
Burada kaçıyor. Önümde.
Hemen evin oradalar. Eve giriyorlar. Eve giriyorlar. üç kişi eve girdi. Gitme. Ferhat, Veysel abi gitme. Veysel abi gitme. Geri gel. Veysel abi geri gel. Onlar bize gelmek zorunda.
İki kişi aldım. iki kişi.
on numara.
Bitti.
Of müthiş maçtı. Gerçekten müthiş maçtı var ya. <clears throat> Müthiş maçtı abi ya. Yoruldum, yemin ediyorum yoruldum maç oynarken. Neyse üç üç işte birleştir ama lütfen arkadaşlar sizden bir ricam var. Videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara ben buraya kadar izledim eyvallah kardeşim yazarsanız sevinirim. Bir de arkadaşlar, bir de arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın şuradan hemen. Bir de böyle bizim gibi takımlarla V C ya da YouTube'a video için arkadaşlar benimle oynamak isteyen arkadaşlar yorumlara I D'sini yazarsa, I D'lerini belirtirlerse o arkadaşlar eklerim, onlarla beraber de maç atarız. Şimdilik arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu bundan sonra muhtemelen bunu pazartesi izlersiniz. Yok pazar izlersiniz bunu arkadaşlar. Salı günü yeni video geliyor. Görüşmek üzere. Bay bay.